Askerleri Derneği ile Mostar Barış ve Çok Etnikli İşbirliği Merkezi rekorda ilk kez paylaştı. Bosna Hersek'teki savaş sırasında yıkılan köprüsü, Hırvat Savunma Konseyi'nden halka gösterildi. Birlikleri. Yazılı açıklamada, Hırvat birliklerinin çökme anını kaydettiği, Hırvat birliklerinin köprünün en hassas noktalarına ait görüntü, en hassas noktalarına kadar ortaya çıkıyor ifadelerine yer verildi. Bu arada Mostar yakınlarındaki Hum tepesinde konuşlu Hırvat askerlerinin çektiği görüntüde, Mostar Köprüsü'nde isabetli atışların ardından askerlerin kutlamaları ve Boşnaklara hakaretleri duyuluyor. otuz yıl önce Hırvatlar tarafından alanan köprünün çökmesi canlı yayınla tüm dünyaya böyle izlendi. Tarihi Mostar Köprüsü Raylı Bosna Hersek'teki en önemli Osmanlı eserlerinden biri olan Mostar Köprüsü, bin beş yüz altmış altı yılında Mimar Hayreddin tarafından yaptırılmıştır. sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan üçte H V O topçu birliklerinin yoğun top atışlarına dayanamayan Mostar Köprüsü, ertesi gün saat on on altıda yıkıldı. Yüzyıllardır farklı kültür ve medeniyetleri birbirine bağlayan bu köprünün yıkılması, dünya kamuoyunun Bosna'daki savaşa en çok tepki gösterenlerinden biri olurken, birçok ülke sessiz kalmadı. Bazı ülkelerin ve aralarında Türkiye'nin de bulunduğu uluslararası kuruluşların desteğiyle yeniden inşa edilen Mostar Köprüsü, iki bin dört yılında görkemli bir törenle açıldı. Köprüsü, iki yakasına uzanan eski Mostar şehri ile iki bin beş yılında UNESCO Dünya Mirası listesine eklendi.